Evet, tekrar hoş geldiniz Manyak Tilki izleyicileri. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight'taki katillerden sağ çıkabilir miyim onu öğreneceğiz. Evet, karşınızda gördüğünüz gibi muhtemel ölürüm, kanamadan giderim, olası bir şans ile hayatta kalabilirim, hafif sıyrıklarla kurtulabilirim, kolay bir şekilde başa çıkabilirim şeklinde sıraladım ve katilleri en tepeye koydum. Şimdi ilk önce sıralamadan Trapper'la başlıyoruz. Ben şimdi bunlarla nerede kavga edeceğim? Şimdi bu adam benim evimi bastı diyelim. Hmm. Bu adam benim evimi bastı diyelim. Adam cüsseli. Yani vursan da etki etmez. Adamın sırtında koskocaman batmış bir levha var yani. Levha da değil, metal yani. Tak diye sırta girmiş. Ben buna bıçakla saplasam ölmez. Yani bu adam bana vursa okey, bir taraflarım kırılır mırılır. Ama elinde keskin bıçak var, o da vardı orada. <clears throat> Hmm, eve bir tane trap falan koysa iki üç tane. Düşünemiyorum bile. Ha. Traplerden geçeriz ama bu adamın cüssesi var yani. Tuttu mu bir saplasa hmm, yani kanamadan giderime koyacağım. Çünkü yani evimden varsayarak evimde şu an gelse böyle. Yani ben onu dodge'layamam. O adam cüsseli manyak bir şey yani. Yani elinde de sipsivri sopa var yani. Löp diye geçirir, benim de bir tarafıma net gelir yani. Ve trapleri sayarsak, adamın cüssesini de sayarsam muhtemel kaçamam, kanamadan giderim yani. Ama yani iki dodge'lama yeteneğim de vardır diye düşünüyorum. Ee, Wraith. Hmm, Wraith görünmez. Ama o pelerinden çıkana kadar hafif sıyrıklarla kaçabilirim diye düşünüyorum. Görünmez olsa görünmez göremem. Ama görünmezken de vuramıyor. Şimdi Dead by Daylight'tan <laughs> düşünüyorum. Sakın, sakın öyle düşünmeyin. Görünmezken vurma diye bir şey olamaz. Hayır, yok öyle, yok öyle ya ama. Görünmezlikten çıkana kadar bir manevra falan filan hafif sıyrıklarla kurtulabileceğimi düşünüyorum. Ha, dağ adamı. Nereden geldin dağ adamı? Ah, kesin öldük. Muhtemel ölürüz yani. Testeresi var. Sopası var. Elinde koskocaman çekiç taşıyor herif. Ayo, çekici var mı lan bunun? Yoksa bubba mı? Bubba'ydı lan o, ne çekici? Eline testere var ama oğlum. Ama adam zargana margana ya. Testere mestere de. Yani bir şey yaparız ya. Adam zargana margana dev gibi bir şey de vursan da işlemez ki buna. <laughs> Zargana ama. Adamın hikayesini biliyoruz. Adam yeterince darbe almış bir herif. Yani olası bir şanstan kurtulabilirim belki. Şimdi testereyi çalıştırsa bir kaçamaktan belki kaçarız diye düşünüyorum. Yani testereyi tutturamazsa kaçarız bence.
Ama tuttu mu bir şey yapamaz ya. Ben öyle düşünüyorum yani. Testere var. Testereyi dodge'larsak kaçarız. Ben öyle düşünüyorum. Ama kanamadan da gitmeye de atabilirim. Belli olmaz. Nurse. Muhtemel ölürüm arkadaşlar. Nurse muhtemel ölürüm. Burada kalacak Nurse. Yani yaratık duvarların içinden geçebiliyor. Ve elinde bildiğiniz sipsivri <laughs> doktor şeyi var. Ne deniyor ona? Bir tane keskin alet. Ondan var. Yani kaçamam dayı. Duvarların içinden geçiyor. Löp diye yakalar beni. Yani kanamadan giderime koymam. Çünkü otomatik iki vuruşu da kaçırmayacağı için aa, belki. Ama yok ya. Yani uzaklara kadar ışınlanabiliyor. Uçabiliyor yani işte. Kaçamam, muhtemelen ölürüm. Michael Myers. Hoppa hocam. Şimdi düşünüyorum. Evde olacak bu herif. Böyle gece yarısı olacak. Bu herif de böyle sessiz messiz bir yerden çıkıyor, saplayıveriyor. Bir de nereye saplayacağını da biliyor. Tuttum mu kaçamıyorum bir de. Adam manyak bir şey. Muhtemelen ölürüm yani. Ama yani filmine bakıyorum. Filminde bir tane yaşlı kadın ölüyor. Yani o yaşlı kadının kim olduğunu biliyorum da yani Michael Myers gibi bir adam nasıl orada öyle ölebilir? Çok saçma. Belki de ölmemiştir. Devamı vardı bilmiyorum. Bak fazla bakmam ama yani ilk son orayı biliyorum. Filmde çok ağır hareket ediyor ama normalde bu kadar ağır hareket edeceğini düşünmüyorum. Yani şimdi ben kaçmaya çalışsam tuttum mu kaldırıyor böyle boynundan saplayıveriyor bir anda. Bir de koskocaman bıçağı var, muhtemelen ölürüm yani. Aga ben direkt öleceğim hepsini herhalde. Bu ne ya? Bu yaratıktan nasıl sağ çıkamayız ki? Yere mere bir şey yapıyor. Löp diye yerden çıkıyor ama Aa, şimdi. Ama bunu dodge'layabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi hafif bir yerden çıktı. Mesela ben Dead by Daylight'taki gibi durmam. Löp diye kaçarım yani. Ama ee, kanamadan da gidebilirim. Elinde böyle sipsivri şey var oğlum. Bir geçirdim mi kanamadan gideriz bence. Ben kanamadan gidere atarım bunu. Yani aslında olası bir şansa da atabilirim bunu ama yani eli çok sivri. Yani şimdi kendime de güvenmiyorum. Bu muhtemelen bu yaratıktan daha cüsseliyim ben. Onu biliyorum. Ama yaratığın elindeki o şey bir bana geçerse o pençesi yok ya. Bir şans eseri kurtulurum ben. Deviririm bunu. <clears throat> Doktor. Hayda. Doktor nasıl olacak ya? Elektrik veriyor. Nasıl olacak oğlum elektrik?
Olası bir şansta kaçarım diye düşünüyorum. Evet, olası bir şans eserinden kaçabilirim diye düşünüyorum. Nedeni yok. Yani elektrik veriyor. Hafif böyle elektrik ala ala kaçarız diye düşünüyorum. Fazla bir yeteneği yok. Sadece elektrik atıyor. Tabi böyle nasıl ne kadar <laughs> volt olduğuna bağlı. <laughs> Şimdi löp diye çarpılıp yere de yatabiliriz. Ama bence olası bir şansla kaçabiliriz yani. Sadece böyle çarpıla çarpıla gideriz. Hunter. Hmm. Çok iyi balta sallar. Çok iyi balta atar. Hafif sırıklarla kaçarız bunu ya. Tutturamaz baltayı, ben öyle düşünüyorum. O kadar da değil dayı. Tutturamaz. Cüsseli büsseli ama deviremem de. Ama baltayı o kadar tutturamaz diye düşünüyorum. Yani tuttum baltayı şöyle kafaya koyarsın. Maske maske falan ama zor. Hafif sırıklarla kurtulabilirim. Belki şöyle baltayı bir hafif değdirebilir yani. Bir kanama falan olabilir. Ama o kadar gitmem. Hoppa. Deli. Yani herifin elinde bir testere var. Bir tane de koskocaman bir çekiç var. Çekici zaten otomatik bir yere geçirdim. Benim her yerimden bir yerim kırılır. Yani herkes kırılır. Testere var. Adam cüsseli. Filmden biliyoruz. Koskocaman adamlar devirdi. Ölürüm muhtemelen. Freddy, Freddy Krueger. Eskilerin şeyi. Korku filminden kalma katili. Şimdi bu çok zor. Muhtemelen buna da ölebiliriz. Yani adam rüyalarda giriyor. Şimdi uyumasam desem uyumamazlıktan da ölürüm artık. Uyuma, uyuma bir şeyden sonra elbet ya uyurum ya da uyuyamadığım için eninde sonunda ölürüm diye düşünüyorum. Çünkü insanın bir uyuma ihtiyacı olur. Ve bu adam rüyalara girdiğinde istediğini yapabiliyor. İstediğini yapıyor. Ee, başka düşünüyorum, düşünüyorum. Yok ya. Kaçamam. Freddy Krueger'dan kaçılmaz dayı. Yani düşünüyorum, tamam adam gelse elinde keskin şeyler var. Evet, nerede kalmıştık, kusura bakmayın kalkmak zorunda kaldım. Dediğim gibi Freddy, Freddy Krueger'dan ölürüz ya. Hayatta kalamam dayı. Benim uyumaya da ihtiyacım var. Uyuduğumda da bu herif beni alır rüyada. Pençe pençe artık nasıl bir fantezileri varsa yapar diye düşünüyorum. Pig kolay bir şekilde hayat başa çıkabilirim. Yani evimde olacak max. Aa dur lan. Bu adam bayıltabilir. Elinde koskocaman böyle şey var yani. Kesici şey. Ya deviririz ya. Bunun içinde insan yok mu dayı? İnsan. Bunlar da insan yaratıkların birçoğu ama insandan sayılmıyor. Deli meli cüsseli bu. Hunter'ı sayıyorum şu an. Yani Pig'i deviririz ya. Olası bir hafif sırıklarla kurtulabilirim yani. Aynen. Yani ben bunu devireceğimi düşünüyorum. Kolay bir yem olur benim için. Obo, öldüm dayı. Dayı ben bunu lan nasıl ama dur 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 dur.
Şimdi adamın elinde bıçak var. Koskocaman göbekli bir şey. Dojlamaya çalışsan evde kaçamam bunun göbeğinden. Ama yani şöyle löp diye vursam devrilebilir. Ağır hareket edeceği için. Yani bu ağır hareket eder. Göbeği var. Ama şişe mişe atıyor ki. Hmm, böyle başımız dönecek attığında. Olası bir şansla hayatta kalabilirim diye düşünüyorum. Koskocaman göbekli herif. Ama işte o tuttu mu götürür yani. O dana gibi herif. Ruh kesin ölürüm. Yani bildiğiniz hayalet dayı. Hayaletten nasıl hayatta kalayım? Evet. Legion. Legion kolayca hayatta kalabilirim. İçinde genç var ya. Bildiğin çocuk var içinde. Yani sadece bıçakla gezen maskeli bir genç. Genç. Bildiğiniz genç. Bıçakla gezen maskeli bir genç. Bundan hayatta kalabilirim diye düşünüyorum. Bir mücadelede ben bunu kolay bir şekilde hayatta çıkabilirim yani. Kolay benim için Legion. Eee, kanamadan değil de hastalıktan giderim ama bununla da kolay başa çıkabilirim. Şimdi bunun geleceğini varsayıyorum. Ee, bir tane alırım suratımı kapatacak bir gaz maskesi veya şey yaparım bir maske falan. Ama hmm, düşünelim. Düşünelim. Bunun kusmu eritmiyor. Sadece mikrop bulaştırıyor. Dead by Daylight'tan öyle biliyoruz değil mi? Evet. Dediğim gibi yani üzerime kustuğunda ben mikrop kapacağımı düşünmüyorum. Kokması, koklamak gerekir veya ağız bir şey olması gerekir de ben bundan mikrop kapacağımı düşünmüyorum. Dayı vücuttan nasıl mikrop kapayım? Vücuduma kussa hafif sıyrıklarla kurtulabilirim. Hmm, ben bununla kolayca başa çıkılır ya. Yani bir tane dediğim gibi gaz maskesi yeter diye düşünüyorum. Olur bence. Abo geldi bizim eleman. Şimdi buraya koyuyorum. Ghostface, e, içinde insan var her zaman gibi. Sinsi bir eleman. Nereden çıkacağı belli olmuyor. Yani sapladı da bıçağı çok keskin. Nerelere saplayacağını çok iyi biliyor. Filmlerden bildiğimiz gibi. Sapladım böyle yerde bırakabilir. Hmm. Ama yani Ghostface'in de böyle boğuşmada kötü olduğunu biliyoruz. Olası olası bir şansla hayatta kalabilirim diye düşünüyorum. Yani anlık bıçağı tutturamazsa bir sezgilerimi düşünüyorum. Anlık böyle bıçağı saplayacağını tutsam bence deviririm. Çünkü Ghostface yakın dövüşte kötü bir karakter. Filmlerden gördüğüm kadarıyla. Eskilerden de öyle. Yani sadece bıçağı tutsak diye düşünüyorum. Tutamazsak da ölürüz. Bıçağa yönelsem adam yakın dövüşte kötü. Kaçar muhtemelen ama beni bırakmaz yani. Ya onu orada halledeceğiz ya da bir dahaki rövanşta yani. Evet. Dameregon. Doğru okumuşumdur umarım.
Demogorgon mu yoksa? Neyse. Yaratık. Hızlı hareket şeyi var. Hmm, Stranger Things'ten muhtemelen ölürüm dayı. Yaratık bu amına. Sopaya mopaya bakacağını düşünmüyorum ama filminde şey onu almıştı bir tane karakter. Normal bir savaşta. Ya ama şimdi bunun koskocaman bir gövdesi var dayı. Pençesi falan var yani. Kodumu böyle vücuda tutturuverir atar duvara yani. Yani filmlerdeki gibi olacağını düşünmüyorum. Ölürüm yani. Kanamadan giderim. Yani iki dövüşürüz ama kanamadan giderim diye düşünüyorum. Oni. Hmm. Kandan besleniyor. Kanın baloncuklarından besleniyor. Samuray içinde ne bok olduğu belli değil. Hmm. İnsan değil zaten muhtemelen de. Kocaman bir samuray kılıcı. Cüsseli bir eleman. Olası bir şansta kaçabilirim diye düşünüyorum. Yani bıçağı salladığı an belki bir dodge'layıp kaçabilirim. Ya da hafif sneaklerle kaçarım ben bunun. Özel bir yeteneği yok kovalama kısmında. Ha dur la. Ama tutturursa hafif bir sneaklerde özel gücü açılıyor. Abba biz yandık desene oğlum. Hmm, özel yeteneği açtı mı hayvan gibi hızlı koşup bir anda deve gibi vurabiliyor. Olası bir şans değil de yani. Ay yani olası bir şans yani dodge'lamam lazım ama özel yeteneği de açılıyor. Yani çok hayatta kalacağımı düşünmüyorum. Olası bir şans gerekiyor. Olası bir şanstan devam edeceğiz herhalde. Hmm, okey. Aslında bir dakika lan. Ee, muhtemelen Hillbilly'de ölürüm ya. Adam testere, testeresi var yani. Dodge'layamayız. Koç, koskocaman de, testereyi nasıl, bak konuşamam. Testereyi nasıl dodge'layacağız oğlum? Adam üzerimize bir anda böyle rrrr diye açıp gelse imkanı yok. Ölürüz. Ölürüz arkadaşlar, ölürüz. Bunlar bıçakla bıçakla bunlara kaçarız da bu testereden tutama. Testereyi tuttuğundan kolun da gider amına koyayım. Yani hiçbir şey yapamazsın. Anlık üzerine uçuverir ölürsün. Deathslinger. Abo da abo yani. Kanamadan giderime direkt atıyorum. Çünkü direkt adam ata, otomatik silah bana sıksa yani olası bir şans yok. Adam otomatik katilin özelliği bu. Tutturur yani. Vurdu mu tutturur. Vurdu mu da ben kanamadan giderim yani. Öyle bir şey benim anlık ya omzuma ya göğsüme girse otomatik direkt ölürüm. Direkt ee, Premitet. Evet ölürüm. Bundan hafif siliklerle kaçarız ya. Koşuyor moşuyor bir yere çarpıyor ama anlık Amerikan futbolcusu gibi üzerine atılsam şöyle, o bana vursa ben ona vursam deviririm ya. Yani kanamadan gitme olasılığım var. Ama kafa kafaya bir mücadele var burada. Yani ben bunu hafif sırıklarla kurtulabileceğimi düşünüyorum. Koşan elemanın ismini unuttuğum için şöyle size göstereyim. Şöyle bak. Görüyor musunuz?
İkizler. Hmm, ikizler. Şimdi koskocaman bir dana. Bir tane de yavrusu. Ben bundan kolayca başa çıkarım dayı. Küçücük bebekten mi korkacağım? Yani a, yani bunun anasını doğuracasak bebeği üzerimize yöneltse bebek üzerine atlayıp anlık vurmaya başlıyor. Bebeği şey alsa diye kafasına essek kaçarız ya. Kolay bir şekilde başa çıkabilirim yani. Düşün, sadece biraz aklını yorman gerekir. Onu da yaparsın. Hmm, Trickster. Ölürüz. Kanamadan gideriz. Otomatik kanamadan gideriz. Adam attığı bıçak var yani. Bir sürü bıçak var. Onlar da bize saplandı mı? Sürekli bir e, sargı bezele sarsam da ölürüm. Adam sürekli bıçak atıyor. Ölürüz muhtemelen. Nemesis. Ben bununla kolayca başa tabii ki çıkamam. Direkt otomatik yani hiç bunu bu kapışmaya girmemiş gibi devam etmek isterim. Adam Resident Evil üçten de bildiğimiz gibi koşmasından tut, deliliğinden tut, eve nasıl girdiğinden tut. Bu adam beni evire çevire par paramparça eder. Yani düşünüyorum binama bir ana löp diye girdiğini düşünsem Resident Evil üçteki gibi ben otomatik zaten giderim yani. <laughs> Dayı beni, beni öldürmene gerek yok diye. Pyramid Head'in filmini pek izlemedim. Sadece biliyorum karakteri. Ee, şey atıyor. Metal çubuklar mı işte ne bileyim böyle değişik kancalar. Otomatik o kanca bana saplanmadan otomatik kanama başlayacak ve beni tutacak. Ben onu derimden çıkartana kadar bu adam beni tutar öldürür. O yüzden muhtemelen ölürüme koyacağım. Keltoş meltoş ama. Yani o attığı şey bana saplanırsa ben onu zaten acıdan çıkartmaya çalışırken ya kanamadan giderim sürekli atacağı için ya da katil elinde sonra beni yakalar götürür. Karga. Kargayı nasıl olacak karga savaşı? Ee, şimdi karga kadın ismini unuttum. Yani karga kargalara gönderiyor. Karganın da burnunu varsayıyorum. Sivri. Anlık gönderse dojlarız bence bunu ya. Hafif sıyrıklarla kurtuluruz biz bundan. Honorio. Ee, Honorio evet. Televizyondan çıkıyor. Değişik stilleri var. Büyülerle bükebiliyor. Otomatik ölürüz dayı. Bir büktü mü gideriz zaten. Bundan kolay bir şekilde bence kaçarız. Bunun gerekçesi yok ya. Yani sallasa tutarsın bence o elindeki şeyi. Bir de geçtim hadi onu. Sadece etraf karanlık olacağını varsayıyorum. Yani hallederiz ya. Bir şekilde halledilir kolay bir şekilde. Düşünerek ya da gücünle hareket edersen yaparsın. Sen gücünle yaptığın her şeyi başarabilirsin diye video vardı. Wesker. Hmm. Wesker. Ha? Hmm. Wesker. Evet.
Zor. Çok zor. Biraz akıl gerektirir. Adam roketi bile dodge'layabilir. Roketi alıp bize de fırlatabilir. Ölürüz dayı yani ben buna yumruk sallasam bu adam bana yüz tane yumruk sallar yani. Ben adamın oyununu biliyorum. Adam mermileri öyle bir dodge'luyor ki öyle böyle değil yani. Bu adam beni bana direkt gelmez ki. Yani ben, ben kolay lokma der bana. Gelmez yani. <laughs> Yani adama düşünüyorum. Adam bizden yani on kat daha hızlı. Ne yapsak yakalar yani. O yüzden çok rövanşa gerek yok diye düşünüp otomatik muhtemelen ölürme koyuyorum. Knight. Knight hafif sırıklarla başa çıkabilirim. Kocaman kılıç yani sallasa zor yani. Tutmaz diye düşünüyorum. Koskocaman kılıçla mı öldürecek bizi? Yani yandaşlarını bize gönderebilir. Ama yani bizim de bir depar gücümüz var. Deparla kaçabiliriz. Çok bir yeteneği yok yani. Yani abartılmış bir karakter. İsmini bile bilmiyorum. Değişik bir pençesi var. Etrafa robot atıyor. Yani içinde bir insan var. Yani havada karada ben bunu alırım. Ha, bir tane sallasa belki biraz deşebilir beni. Ama yani tuttu mu ben bunu koparırım. <laughs> Yani yanlış anlaşılmasın ama tuttu mu ben bir kere yani benle başa çıkamaz bu. Ben öyle diyeyim size. Çok abartılmış bir karakter. Yani ince bir karakter. Bir yaratık da değil, insan. Dediğim gibi tuttum mu döverim yani. Evet, robot. Ne yapıyor bu robot? Bir robot var. Hmm. Su atsam bozulur mu? <laughs> Yani robot abi, su atsak belki bozulur mu? Mantıken o yoldan gidiyorum. Bozulmaz değil mi? Yani mantıken bozulmaz. Ya belki de bozulur. İçinde değişik bir bilmediğimiz bir yaratık var. Bitkiden oluşma bir yaratık galiba. Yani muhtemelen ölürüm. Attığı şeylerden arkamızdan spamlanır. Arkamıza bir değişik bir mutant gibi bir şey bırakıyor. Ne bileyim ne bok yumurta gibi bir şey. Işınlanır, eninde sonunda da bize more atar. Suratımız mahvolur. Yani robot abi, robota karşı çıkamayız. Robot yani şimdi ben bununla yakın bir mesafede dövüşsem robot yani insan gücün katmaz yani. Tak diye kafama geçiriverir pençeyi. Alien, Alien'e zaten V S bile atmıyorum.
E, otomatik öldürür bizi diye düşünüyorum. Yani geldiğini düşünüyorum. Koskocaman. Ağzında bir tane daha dili olan kocaman bir pençesi var, kuyruğu. Her türlü koparır bizi. Chucky kolayca şekilde kurtulurum dayı. Bebek amına. Elinde bıçak taşıyan bir bebek. Dead by Daylight'ta favori katilim. Komedi katil. Küfürlerinden tut, şeyinden tut. Eğlenceli olur diye düşünüyorum. Bir yerden bir yerden sızıyor geliyor. Yani tekme atsam uçururum diye düşünüyorum. <laughs> düşünüyorum. Ya eğlenceli bir karşılaşma olur. Bayağı bir eğlenceli bir karşılaşma olabilir. O yüzden favorim karşılaşma olabilir. Ee, bu ne? Bundan bence hafifliklerle kurtulabiliriz ya. Etrafa klon bırakıyor. Dwight'a benziyor. Yani elinde baltası var. Değişik bükük bir yaratık. Ama bükülebiliyor. Doğru. Olası bir şansta kurtulabiliriz bence. Yani adam çünkü kırık mırık bükülebiliyor her yere. Yani böyle örümcek gibi gelse sallasa bıçağı bir yerime saplayabilir. Olası bir şansta kurtulma şansımız var. Yani bu ne? Bunu da bilmiyorum ki yani. Değişik bir şey. Değişik bir yaratık. Voldemort'un bir karışımı. Harry Potter'larda Harry Potter filminin şeyine benzetiyorum. Ee, bir tane ruhlar var ya, havada uçuyor böyle siyah ruh emiciler. Onlar gibi bir yeteneği var. Havada uçabiliyor. Düşünüyorum. Ee, bıçak bıçak değişik bir şey sallıyor. Başka ne yapıyor bu karakter? Bir şey devireceğini tutabiliyor. Ben bundan kolayca şekilde başa çıkabilirim diye düşünüyorum. Çok bir yeteneği yok bana göre. Ama hafif sıyrıklarla başa çıkarız ya. O kadar hafifte de almayalım yani. Sapladı mı götürür. Ya hafif sıyrıklar. O bana saplar, ben bir şey yaparım. Kaçarım, maçarım, hallederim. Dracula. Hmm. Yarası olup etrafta uçabilen, kurt olabilen. Kanamadan giderim diye düşünüyorum. Çünkü otomatik pençe attığında bir yerim kanam kanamadan gidebilirim. Veya kurta dönüşüp kurt... Ama dur lan. Köpek kurt yani. Böyle kapsa kolumu. Hmm. Olası bir dövüşme olabilir ama vampir amına koyayım. Vampir insana iki kat daha güçlü bir şey. Otomatik kanamadan giderim diye düşünüyorum. Ölmeyi değil de hafif başa çıkarım ama sapladı mı kanamadan gideriz. Bu katil çok saçma ya. Yani şişman bir kadın bizi kovalayacak. Topuklu. Köpeği var. Okey.
Yani köpeği yönlendirse köpekten kurtul, bundan kurtulabiliriz ya ama yani hafif bir şans eseri de kurtulabiliriz. Yani köpeği olmasa hiç yani. Çünkü köpeği de deli gibi bir şey. Şimdi evi bassalar düşünüyorum böyle, evi bassa köpeği var. Yönlendirse üzerime kolumdan kapabilir. Köpeğin yani olası bir şans gerekebilir. O da var. Doğru. Yani köpeği möpeği şey yapar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Gördüğünüz gibi Dead by Daylight'ta kurtulabileceğim katillerin bir sıralamasını yaptım. Ee, eğer bundan daha çok isterseniz lütfen aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani dediğim gibi bunlardan bence hayatta kalabilirim diye düşünüyorum. Muhtemelen öleceklerimi de sıraladım. Yani belki de imkansız olabilir ama ben böyle düşünüyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Bay bay.